Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda böyle videodan da gördüğünüz üzere şuradaki boşluğu masamızı öne aldık ve masamızı niçin öne aldık? Birazdan sizlere gösterecek olduğum bu kutunun içerisindeki çift kollu monitör standımızdan dolayı aldık arkadaşlar. Birazdan burada iki tane monitörümüz var. İkincisi şurada görmüş olduğunuz küçük monitörüm. 19 inçlik bir monitör bu. Eski monitör. Ve ana monitörümüz 27 inçlik Asus'un monitörü. Bunların montajını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle standımızı masaya monte edeceğiz. Daha sonra da monitörlerimizi o monitör tutucunun kollarına takacağız arkadaşlar. Bunları detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Kutuya gelecek olursak dediğim gibi Temu'dan siparişlerimiz üçlü parçanın ilk parçası. Bir diğeri de aslında diğerlerini göstermiştim bir önceki videoda. Kablo ve keycaps'lerimizdi. Şu şekilde bir detaylı montaj aşamalarını gösteren bir kılavuz var arkadaşlar. Daha sonra diğer parçalarına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi montajda işimize yarayacak olan bütün vidalarımız ve onları monte etmeye yarayan alyandır, yıldızdır vesaire. Onlarla alakalı parçalarımız burada arkadaşlar. Öncelikle masamıza monte olan ayağını çıkartayım sizlere. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu masaya monte oluyor ve bunun bir diğer parçası daha olması lazım. Evet, burada. İlk aşama olan masamıza monte olacak ayağımız arkadaşlar. Bunu masaya monte ediyoruz ve şurada görmüş olduğunuz iki adet çıkıntıya da monitör kollarımızı, standın kollarını takıyoruz arkadaşlar. Bunları kenara koyalım. Diğer parçaları da göstereyim. Daha sonra detaylı montaja geçeceğiz. Şu şekilde bir kolumuz var. Bu kollar iki parçadan oluşuyor. Şöyle iki parçadan oluşuyor. Hemen göstereyim sizlere. Birisi masadaki ayağımıza oturuyor. Asıl monitörü tutacak olan parçamız da buna oturuyor arkadaşlar. Şu şekilde bir birleşim oluyor. Bunları montajını yaparak en son monitörümüzü takıyoruz. Ve bundan aynı şekilde iki parça var. Şu kutudaki görmüş olduğunuz parçalar da onların aynısı. Parçalarımız bunlar arkadaşlar. Sırasıyla ben sizlere birazdan montajını göstereceğim. Öncelikle monitörümüzün ayağını ve birazdan göstereceğim arkadan da arkadaki parçayı nasıl sökebiliriz onu göstereyim. Daha sonra da standımızı masaya kurma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, monitörümüzün arka tarafına geçtik. Şuralarda görmüş olduğunuz vida yerleri var. 4 tane. 2 üstte 2 altta olmak üzere. Onların plastiklerini almamız gerekiyor. Şöyle Elinizle çektiğiniz zaman görüyorsunuz burada vida gözüküyor arkadaşlar. Hepsini aldıktan sonra vidalarını söküyoruz. Ayağımız boşa çıkıyor. Diğer monitörümüzde zaten vida yerlerimiz şöyle açıkta gözüküyor arkadaşlar. Bunları söküyoruz ve monitörümüzü ayaklarından ayırıyoruz. Daha sonra standımızın montajına başlıyoruz. Evet, vidalarımızı söktük ve şimdi bu parçayı şu şekilde çekip alıyoruz ve gördüğünüz gibi vida yerlerimiz boşa düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde daha detaylı görmeniz için evet, şu vida yerlerimiz, bunlara monitörümüzün ucundaki tutucu kısmı montalıyoruz ve işlemimiz tamamlanıyor. İlk aşamamız monitör standımızın masaya oturacak kısmına ve buradan şu şekilde sabitlenecek parçasını monte etmemiz gerekiyor. Şu şekilde tuttuğumuz zaman bu vida yerleri arkaya gelecek şekilde şu metal parçayı bundan ayırıp daha sonra bunu buraya şu şekilde gelecek şekilde monte etmemiz gerekiyor. Şöyle içeriden taktığımız zaman burada alyanların içerisinde iki tane kısa vidamız çıkıyor. Onları şuradan iç taraftan vidalamamız gerekiyor. Vidalama işlemi yaptıktan sonra şu küçük alyanla bir tarafı alyan bir tarafı yıldız iyice sıkıştıralım. Evet, bunu da sıkıştırdıktan sonra şu parçamızı buraya şu şekilde söktüğümüz gibi takıyoruz. Daha sonra bunun ucundan sökmüş olduğumuz şu kenarı lastikli olan parçayı üstüne takıp küçük vidasını sıkıyoruz ki düşmesin. Daha sonra bunu masanızda yerine ayarlayıp şu şekilde aşağıdan sıkıştırmanız gerekiyor. Ben şimdi öylesine yapıyorum. Daha sonra monitörleri oturttuktan sonra ayağımızı sağa ya da sola monitörlerin durumuna göre değiştireceğim arkadaşlar. O yüzden şu anda geçici olarak bunu yapıyoruz. Ve şöyle sıradan bakalım. Aslında burada şöyle bir şey de var. Şu ortada bir adet boşluğumuz var. Bunu normalde şu uzun saplamayı delip buradan geçirdiğinizde daha sağlam olduğunu söylüyor ama ben şu anda masayı delmek istemiyorum. O yüzden bunu bu şekilde montaj yapacağım. Eğer ki sağlam olmazsa, herhangi bir sıkıntı olursa diğer o aşamaya geçeriz. Onu deleriz arkadaşlar. Sıkıntı değil o. Şimdi monitörümüz tutucuların ilk aşamaları olan kolları, ufak kolları takıyoruz arkadaşlar. Bunları, şunlar kablo kanalları. Kabloları bunun içerisinden geçireceğiz. Onlar aşağı bakacak şekilde şöyle. Yine bunların burada ayarları var. Birazdan tam montajı yaptıktan sonra Onların hepsini göstereceğim. Bu ayar yerlerinden sıkıp gevşetebiliyoruz. Onları da birazdan hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki kolumuzu takıyoruz. <clears throat> Daha sonra bu monitör tutucularımızı takmamız gerekiyor ama ben bunu monitör aşağıdayken yapacağım. Çünkü burada yaparken iki kişiye ihtiyacımız var. Onun için hem riske atmayalım, düşme vesaire olmasın diye, hem de daha sağlam bir montaj yapalım. Şimdi bunları monitör aşağıdayken montajlarını yapalım ve sonra buradan kolumuzu takalım arkadaşlar. Monitör tutucumuzu getirdik arkadaşlar. Şurayı öncelikle şu kenardan eksi yöne çevirerek gevşetin ki rahat hareket etsin. Yoksa oldukça sıkı göndermişler. Bunların hepsinin ayarlarını deneye deneye yapmamız gerekiyor. İçerisinden çıkan MA paketi var. Zaten bütün her şey broşürde gözüküyor. Yanlış takma gibi bir şey imkansız gibi bir şey arkadaşlar. İlk söktüğümüz orijinal vidalarının yerine bunların montajını yapıyoruz arkadaşlar. Montajını yaptık ve şöyle monitörü kaldıralım. Gördüğünüz gibi oldukça sağlam bir şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi bunu monitör standına takmaya geçelim. Evet arkadaşlar, monitörümüzü getirdik ve şu şekilde kolun üstüne oturtuyoruz. Buralar sıkı oluyor. Siz bunları gevşeterek daha rahat oturmasını sağlayabilirsiniz. Tamamıyla oturdu ve bunu da sıkalım. Daha sonra bu böyle hareket ediyor. Bu şekilde aşağı, yukarı, sağa, sola ve monitör yine aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Bunların hepsini birazdan en son detayda ayarlayacağız arkadaşlar. Siz kendi monitörünüze göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü bazı monitörler çok ağır oluyor. Mesela şu şekilde bıraktığımızda yukarı kalkabiliyor direkt. Bunların bütün ayarlarını kendi monitörünüze göre özelleştirebilirsiniz. Kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Şimdi ben diğer ikinci monitörü takacağım ve bunların yer ayarlamasını yapacağım. Ondan sonra tam hareketlerini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Monitörlerimizin montajını tamamladım. Şu diğer küçük olanın buraya montajını çekmedim. Yine aynı şekilde zaten. Bunu da şuradan vidaları görüyorsunuz. Diğerinde geniş olan kısma takmıştık. Bunda dar olan kısma taktık. O vida yerleri bir şekilde ayarlanıyor. Yani kullandığınız montöre göre değişiyor arkadaşlar. Onu çok fazla dert etmeyin. Şimdi burada bir de şeyler var. Bu inip kalkma olayı vesaire. Onların ayarları var. Bunları nasıl yapabiliriz? Onları göstereyim sizlere. Şurada görmüş olduğunuz ayar vidaları. Üzerinde de zaten artı ve eksi yönleri var. Şimdi bunları nasıl ayarlarız? Öncelikle bu vida nereye hareket ettiriyor? Şu şekilde monitörün inip kalkmasını bu vidanın sıkılığı veya gevşekliğiyle ayarlayabiliyorsunuz. Eksi yöne sıktığınız zaman bu çok gevşiyor. İçindeki yayı gevşetiyorsunuz ve çok rahat inip kalkabiliyor. Artı yöne çevirdiğiniz zaman, sıktığınız zaman ise monitör biraz daha zor hareket ediyor ve ben zor hareket etmesinden yanayım. En ufak bir şeyde böyle monitörün bir anda kalkması iyi olmaz. O yüzden onu da taktığınız monitörün ağırlığına göre yine sizler ayarlayabilirsiniz. Bir ikinci ayar vidası ise şurada. Daha önce de göstermiştim zaten. Bu da monitörümüzün şu şekilde küçük olanı da göstereyim. Şöyle Öne ve arkaya doğru eğilip kalkmasını sağlıyor. Onun da yine sıkılığını, gevşekliğini oradan yapabilirsiniz. Bunun da üzerinde artı ve eksi yönleri gösteriyor zaten. Şu şekilde monitörümüz biraz daha masadan biraz daha çıkıntılı oluyor. Onu artık yapacak bir şey yok. Normalde masayı direkt duvara sıfırlıyordum ama şu anda biraz daha masa önde kalacak. Yani onda da yapacağımız bir şey yok. Çünkü monitörleri diğer türlü çok fazla sağa sola kayıyor ve kasam da masanın üzerinde olduğu için burada kulaklık standıma herhangi bir yer kalmıyor. Mümkün olduğunca da sağ tarafa doğru yanaştırdım ki zaten sağda herhangi bir şey yok. Sadece koltuğun bir kısmı gözüküyor. Onda da sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bir de şöyle karşıdan göstereyim. En son artık masayı yerine hazır yerleştirdikten sonra detaylı bir şekilde yine göstereceğim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada monitörün arkasında kullandığımız vidalar şöyle kodu var zaten, MA diye geçiyor. Diğerleri de yine burada lastikler, uzun vidalar, pullar falan vesaire var. Onları da yine oradaki taktığımız monitöre monta ettiğimiz şu kısmı hemen göstereyim. Şu kısmı biraz daha dışarı çıkartmanız için arkadaşlar. İsteyen onu, isteyen bunu kullanabilir. Ben bunları kullandım. Monitörün çok fazla dışarıda olması çok tercihim değildir. Bana masanın üzerinde daha fazla alan sağlaması benim için her zaman iyidir. O yüzden benim tercihim bu şekildeydi. Siz hangisini kullanırsanız artık. Zaten fazla fazla gönderiyorlar. Birer tane fazlalığı var. Normalde monitöre 4 tane takıyorsunuz ama fazla fazla yani birer tane iki paketten de fazlalık çıkıyor arkadaşlar. Montajımız bu şekildeydi. Montaj bitti. Oldukça basit. Çok çok basit bir montajı var. Yani videoda ben anlata anlata sürdürdüğüm için uzun gözüküyor ama normalde direkt montajını yaptığınız takdirde yani 10 dakikanızı belki de almayacak bir şey. O yüzden hiç çekinmeden tek başınıza kurabilirsiniz. Herhangi bir yardıma ihtiyaç olmadan kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben masayı yerine yerleştireyim ve son görüntüsünü sizlerle paylaşayım. Montajımız bitti arkadaşlar. Masayı yerine yerleştirdim. Montajdan bayağı bir sonra çekiyorum bunu. Yaklaşık bir hafta falan oldu. Bir haftadır bir kullanım deneyimi gördüm. Şöyle söyleyeyim, bir eksi yanı montaj yaptıktan sonra bunun farkına vardık tabi. Masam sallandığı için, aslında bu masa kaynaklı bir eksi yan. Masam sallandığı için ister istemez monitörüm de sallanma oluyor arkadaşlar. Yani masaya çok fazla sallamamaya özen göstereceksiniz. Sallanan bir masanız varsa eğer. Bu şekilde montajı videoda da söylemiştim, çıkıntılı gözükecek diye. Şöyle bir yaklaşık bir 10-15 santimlik bir çıkıntımız var arkadaşlar maalesef. Belki ileride bu küçük monitörü değiştirdikten sonra kollar masaya sıfır olduğu zaman, paralel olduğu zaman o çıkıntı da kaybolabilir. Onu eğer değiştirirsek o zaman görürüz artık. Oldukça güzel, kullanışlı bir monitör tutucu. Şu şekilde yani göstereyim ben sizlere. Şöyle oynatabiliyorsunuz istediğiniz gibi. İsterseniz bu yandaki monitörü şu şekilde Şöyle dik bir monitör olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin isteğinize bağlı. Artık nasıl kullanmak isterseniz. Video bu şekildeydi. Ürünle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Ve ürünün kalitesi gerçekten çok iyi. Sağlamlığı çok iyi. Yanlış bilmiyorsam ilanda, o satım ilanında, Temu'daki ilanda 9 kilograma kadar olan monitörleri taşıdığını söylüyordu. 27 inçe kadar desteklediğini söylüyor ama 32 inç takanlar da vardı. Yanlış bilmiyorsam eğer. Bunlar deneyerek görebilirsiniz. Ben büyük olarak 27 kullandığımdan dolayı çok çok rahatlıkla 27 inç monitörümü taşıyor arkadaşlar. Bu şekilde bunun ayarlarını da daha sonra montajdan sonra yaptım ben. Yani bu kadar kolay bir şekilde inip kalkmıyor monitörüm. Biraz daha sert inip kalkıyor ki en ufak bir şeyde düşme veya kalkma olmaması açısından o şekilde ayarlamanızda yarar var. Evet, videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.